Bugün Minecraft Ülke Craft'ta devam ediyoruz. Bu bölümde ülke kuracağız. Buraya düşündüm ben. Arkada yeni bir köy var. İlk önce köyü aldıktan sonra kuracağız tabii ki de. Ben biraz maden yaptım. Bir kazma yaptım. Biraz da demir kazdım. Şimdi köye gidelim. Arkada bir köy var çünkü. Bu köy bu sefer büyük galiba. O şuradan sandık var. Neyse almayacağım, zaten çok ekmeğim var. Şimdi buradan atlasam. Ya da buradan da geçebilirim. Evet. İçeride bir şey var mı? Var. Kırayım. Ekmek. Öl golem ya. Heh, öldü. Demirleri aldım. Bakalım şu ev nasıl? O, bu ev güzel gibi. Pusula. Ne alabilirim buradan? Şunu at. Saman alayım onun yerine. Heh, tamam. Çalışma masası var. Burada bunlar var. Burada sandık var. O deri eşyalar. İyi. Bunu koyayım. Ve envanterimi boşaltayım desem. Şöyle zırhları da giyelim. Pantolon ben ticarete almıştım zaten. Bunu da köyden aldım, şu deri pantolonu. O yüzden de pantolona gerek yok. Neyse. Arkadaşlarım gelirse veririm onlara. Arkadaşlar. Şimdi bakalım şu ev var. Bu eve bakmış mıydım?
İksir şey boş ver. Ya bu köylerle karşılaşmayı hiç sevmiyorum ya. Hep çok boş şeyler oluyor. Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Almışım demek ki. Benim envanterimde tam karpuz falan toplayayım. Burada oldu. Arkadaşlar şimdi ben buradaki her şeyi toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi en son bunları topluyordum. Topladım da. Buğday da yaptım. Şimdi şunları ekmek yapıyorum. Şimdi nasıl kılıçla yapabiliyoruz? 8 vuran. Heh, şurada. Bayağı ekmek yaparız burada. Hızlıca ekmekleri yapıyorum. Bayağı buğday topladık. Bu ekmekler bize 10 yıl yeter. Hem karpuz da var. 63 tane. Biraz daha yapalım. Bayağı ekmek çıktı. Tamam, çalışma masamızı aldık. Şu evi almış mı? Almış mıyım? Almışım. Hadi ekmekleri alayım. Tam bayağı şeyim oldu. Artık şuranın arkasında krallığımızı kurabiliriz. Ölmem. Biz o zaman risk atmayalım da ölürüm falan. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar sonraki bölüm değil de hatta şimdiki bölüm yapalım. Taş toplayalım. Bayrak yapayım ben.
Bak sonraki bölümde de binaları falan inşaat ederiz. Buranın altına da yapabilirim aslında. Şurayı daha iyi gözlüyor. İşte sonraki bölüm krallığı yaparız. Ama bu bölüm taşları ve bayrağı halletmeyi düşünüyorum. Şimdi ben taşları ve bayrağı halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bu kadar. Ben ikisi de taş tuğla yaptım. Taş yapmadım. Bir de bayrak yaptım. Bayrağımız bu. Bence güzel. Her yere koydum ya. Şöyle kırayım. Hop şunları alayım. Bayrağımızı koydum buraya arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bye.